Yayınıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz bir bilgi kirliliğini düzeltmek. Evet, şu anda demek istediğim bir bilgi kirliliğinin şu anda düzelmesi. Karabağ'da Rusların hala çekiliyor haberleri yenilir yutulur değil. Rus barış gücünün hala Karabağ'dan çekiliyor şeklinde haberler bitmek bilmiyor. Yani bu durum can sıkıcı. Bu durum hiç hoşumuza gitmeyen bir durum. Azerbaycan'ın Terter kentinden Rus barış gücünün bir kısmının da bölgeden ayrılışı size ne anlama geliyor? Bakın, Terter'den bir kısım Rus askerlerinin yine ayrılış görüntüleri geldi. Tamam da hani Ruslar çıkmıştı? Hani Karabağ'ı terk etmişlerdi? Ben Hocalı'da kaldılar, gitmiyorlar dediğimde ne kadar bir tepki almıştık. Ruslar tamamen gitti, bir tane bile kalmadı diye. Ama Terter'den şu anda son gelen bilgiler hala bir kısım diyor bakın. Karabağ'dan çekilecektiler ama bir türlü bu çekilme bitmiyor. Bir türlü bu çekilme sona ermiyor. Yani nasıl diyelim, ne diyelim biz bu işe? Artık bu durumun netleşmesi demek ki Rus askerlerinin bir devir teslimi yaşanıyor. Bir kısım Rus askeri geliyor, bir kısmı gidiyor. Demek ki belli bölgelerde açıklanmayan gayri resmi Rus askerleri var. Biz bu görev değişimini, bir vardiya değişimini mi böyle bir durum sandık? Yani tamamıyla bir çekilme yok da UKRAYNA için ihtiyacı olan birlikleri çekerek daha pasif, daha savaşa hazır olmayan birlikleri Karabağ'da yeniden mi konuşlandırıyor? Hani bütün Ruslar çekilmişti? Niye şimdi Terter'den Rus askerlerinin bir kısmının hala çekilme haberleri neden gelir sizce? Rus askerlerinin çekilme süreci tamamlandı demişti. Hani Ruslar çekilmişti? Bakın, bunun için ne kadar insanın sevindiğini, ne kadarının mutlu olduğunu duyduk ve gördük. Ama ne olursa olsun bu duruma bir netlik kazandırılması lazım. Bu duruma artık sonuç alıcı bir adım atılması lazım.
Hani Ruslar çekilmişti derken bunu kasteyledim. Çekilmediler değerli izleyenlerim. Tüm Azerbaycan'ın burada artık bilgi kirliliğini sona erdirmesi gerekiyor. Azerbaycan topraklarından Rus askerlerinin tamamen çekilmeyeceğini anladık. Çocuk oyuncağı mı bu? Resmi ağızdan açıklamalar yapıldı. Rus askerleri çekilmeyi tamamladı diye. Hepiniz de okudunuz. Ama ben hep şerh düştüm değil mi? Hocalı Havalimanı ve dahasıyla alakalı bir çekilmenin söz konusu olmayacağını sizlere anlattım ve söyledim. Ne oldu bunun sonucunda? Rus askerlerinin Hocalı'da hala eser miktarda kaldığını da öğrenmiş olduk. Bunlar dikkate değer konular ve gerçekten kayda geçirilmesi gereken konular değil mi? Yani Karabağ Rusya'nın bakışını hala anlamayanlar için bu yayın aslında çok önemli bir tabii ki ipucu barındırıyor. ERMENİSTAN 30 yılı aşkındır bu Ruslar yüzünden, evet bu Ruslar yüzünden neler yaptı? Düşünün, 17 Mayıs'taki haber tarihlerinde Rusyaların çekilmesini tamamladığıyla ilgili haberler geldi. Bir ay sonra da Terter'den hala Rus askerlerinin o bölgeden geçişiyle alakalı bilgiler çok mide bulandırıcı. Yani burada Rusya'nın gerçek niyetinin de apaçık ortaya çıktığı görülmüyor mu? Burada bir Putin kurnazlığıyla karşı karşıya değil miyiz? Ukrayna'daki güvenliğinin Kafkasya'daki güvenliğinden farksız olmadığını söyleyen Rusya'nın Karabağ'ı tamamen terk edeceğini düşünmek de aslında çok mu saftirlik oldu? Bütün bunları hesaba katarak düşünmemiz gerekiyor. Putin düşünmeden hareket etmez. Putin bir der başka bir şey yapar. Lavrov'un Ukrayna'ya savaş açacak mısınız sorusuna asla öyle bir düşüncemiz yok deyip 24 saat içerisinde savaş açtıkları gibi. Yani hani Ruslar çekilmişti derken ki sözüm de bu yüzden aslında. Karabağ'daki Rus askerleri duruyor, bir kısmı gidiyor, gayri resmi gelenler sessizce geliyor. Biz devamlı bir Rus askeri çekilmesi yaşıyoruz. Yahu ne kadar askeri varmış, çekil çekil bitmiyor. Lütfen yorumlara yazın. Ne düşünüyorsunuz? Hani Ruslar çekilmişti? Bütün bu tespitlerimiz gerçekten bölgedeki gelişmeleri çok daha iyi özümsemeniz ve anlamanız için çok önemli. Rus askerlerin çekilmediğini bir türlü anlamanız ve Kafkasya'dan Rusya'nın vazgeçmeyeceğini, bunun ancak güçle gerçekleşeceğini artık anlamanız gerek. Bu kadar humanizm fazla değil mi? Bu kadar humanizm fazla arkadaşlar. Evet, Rusların çekilmesi ve Karabağ'daki Rus askerlerinin burada devamlı bir tiyatro gibi geliş gidiş yapmaları bir aldatmaca. Yani Rus askerleri Azerbaycan'da.
Rus askerleri Azerbaycan'da, ne yazık ki bu gerçeği artık göreceğiz. Rusya ile oturacağız, konuşacağız. Çek şu askerlerini tamamen. Dalga geçme İslam alemiyle. Türk İslam alemiyle diyorum. Yani Azerbaycan'dan kimse dalga geçemez. Bugün haber geldi ve Terter civarında kesin bilgi, Rus askerlerinin o da bir kısmının çekilme görüntüleri gelmiş. Ya geçen ay demediler mi? Ben çekilmedi arkadaşlar. Rus askerlerinin sembolik güçleri hala Karabağ'da dediğimde herkes bu konuda niye tepki göstermişti? Ne oluyor şimdi? Bu üzücü. Bu durum çok üzücü arkadaşlar. Ben burada ne hamaset yapıyorum ne de Rusya'ya ön yargımdan konuşuyorum. Burada sahadaki gerçekleri yansıtıyorum. Gelecekte neler başımıza gelecek, Rusya burada ne çoraplar örecek, bunların derdindeyim. Dedim ya, planlı ve programlı olmazsak, şimdiden tedbir almazsak, Türkiye'nin üslerini orada açmazsak daha büyük sıkıntılara gark olacağız. Bunları önlemek, hepimiz için çabalamak gerekiyor. Yani bu ziyaretlerde bu riski göze alıyoruz zaten. Rus askerlerinin Karabağ'dan çekilmesini görüştüler diyor. Hani çekilmişti? Bugün bu başlık atıldı. Rus askerlerinin Karabağ'dan çekilme sürecini değerlendirdik diyor. Değerli izleyenlerim, Rus askerlerinin çekilmesi bitmiş olsaydı bugün Aliyev ve Erdoğan'ın görüşmesinde bu başlık neden geçti? Çekilme bitince çekilme süreci bitmiştir şeklinde bir açıklama yapılır veya yapılmazdı bile. Ama hala Rus askerlerinin Karabağ'daki çekilme süreci izleniyor ve takip ediliyor deniyor. Yani burada bir sıkıntı var. Rusya tamamen çekilmeyecek ve Hankendi'de konsolosluk açacak ve Şuşa'da ateşi açmayı düşünüyor. Yani bu topraklara çizmesini basacak ve hiç çıkmayacak kendince. Üzülüyorum. Niye üzülüyorum biliyor musunuz? Neden bu askerleri bunun Karabağ'da hala? Neden çekildiğinden dolayı tam sevinemiyoruz? Neden bir uhde kalıyor içimizde ve neden Rusya'dan kurtulamıyoruz? Hani Azerbaycan'daki kardeşlerim ne güzel söylüyor. Red ol Rusya diyorlar. Red ol Rusya. Net. Bu kadar. Karabağ'da Rusya'nın olması istikrarsızlıktır. Rusya'nın bölgede kalmasının tek anahtarı istikrarsız bir ortamdır. Bölgeye kendisini büyük bir abi gibi görme anlayışını Rusya terk etmelidir. TÜRKİYE ve AZERBAYCAN Kafkasya'nın yeni yıldızı ve hakimiyet unsurlarıdır. Bunu artık kabullenmeliler. Sovyetler bitti. Bunu akıllarına koymalılar. Ama koymadıklarını, Ukrayna sonrası Kafkasya'ya farklı gözle bakacaklarını size daha önceki yayınlarımda sıkça anlatmadım mı? Evet, üzülüyorum.
Beni belki izleyenler bilirler, Rusya çekilmedi, Hocalı'da belli karakollarda bulunuyorlar dediğimde herkesten ya Rusya çekildi, neden hala çekilmedi diyorsun diye bazı arkadaşlar sitem etmişlerdi. Yani ben ne savaş kızıştırıcısı ne de burada kaos isterim. Ben burada Türk hakimiyeti isterim. Türk hakimiyeti. Ben öbür türlü tabii ki bu işe çomak sokarım. Tabii ki bu işe olmasın derim. Tabii ki Turan'ın buradaki hakimiyetinin sarsılmasına izin verilmesin derim. Evet, yayına yeni gelenler için söylüyorum. Terter civarında kesin gelen bilgiler Rus askerlerinin bir kısmının hala çekildiği yönünde. Bizimle kim dalga geçiyor? Kim bizimle eğleniyor? Agam bizimle eğleniyor diye bir deyim vardır. Yani anlayın bunu. Artık bunu biz yutmayız. Rusya'nın devamlı askerleri çekile çekile bitmiyor. 100 bin asker mi getirdi ki buraya? Hala bitmiyor. Hani 25 gün bir ay önce bitmişti Rus askeri. Artık bu iş mide bulandırıyor. Yetkililerden açıklama bekliyoruz. Neden bugün demin de dediğim gibi Aliyev ve Erdoğan'ın konu başlıklarında, görüşme başlıklarında Rusların Karabağ'dan çekilme süreci neden konuşuluyor hala? Yani bu durum affedilemez, bu durum kabul edilemez. Hankendi'de Rusya konsolosluğu, Şuşa'da da askeri ateşe olayı gerçekten üzücü. Aliyev'in baskı altında olduğu belli. Rusya baskısı altında olduğu için Şuşa'da bize konsolosluk açtıramıyor. O zaman soruyorum. Ne zamandan beri Rusya'dan kurtuldunuz? Ne zamandan beri Rusya'dan kurtulacaksınız? Bir okul açamadı TÜRKİYE Şuşa'da. Neden? Rusya baskısından. Tamam, Rusya'nın sözde barış gücü çekildi Şuşa'dan. Şu anda Hankendi'den de çekildi dendi. O zaman hala neden açılmıyor? Çünkü Rusya orada, Rusya hala Zengezur'da. Size Rusya'nın Zengezur'da kuvvet tuttuğunu yayınlarımda anlatmadım mı? Anlattım. Zengezur'u adam boş bırakmıyor. Bu bölgede bir oldu bitti yapacağımızı düşünüyorlar. TÜRKİYE ve Azerbaycan'ın bu koridora ansızın bir baskın yapacağını ve İran'ı çok da kafaya takmayacağımızı biliyorlar. İran'la Aras yolunu açtık. Onların gönlünü etmek için Zengezur yoluyla ilgili alternatif her türlü plana açığız. Yani Zengezur'dan vazgeçmemek kaydıyla. Ama şu bir gerçek ki Türkiye'nin, Azerbaycan'ın en büyük şu andaki projesi Zengezur. Ama Rusların hala Karabağ'da cirit atması da sizlerin anlayışına bırakıyorum. Evet, bu durumu kabul etmiyor ve TÜRKİYE ve Azerbaycan'ın süratle bu duruma son vermesini diliyorum. Değerli izleyenlerim, yayınıma katılan herkese teşekkür ederim. Bir dahaki yayında yepyeni konu ve gündemlerle görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diliyorum. Görüşmek üzere.